Arkadaşlar, yeni bir videoyla birlikteyiz. Kerem'le birlikte.
Selamünaleyküm.
Team match, let's go.
Hadi let's go. Bakalım bugün ne yapacağız?
Sağdan da alacaklar galiba. Çünkü sol bomboş.
Sonra kimse.
Ya base'deler ya da sağ taraftalar.
First point for the red team!
Base base.
Nerede lan bu?
Base'deler bunlar. Şurada bir şey gördüm sanki.
Ne?
Arkana bak oradan.
Orada o değil miydi?
Adam işte. Ne? Oha, bu ne lan?
Ne yaptı lan o?
Hile mi? Bu ne?
Nasıl bir şey oldu lan orada öyle?
Tavayla indi. Oğlum oyunda tava, bir dakika. Tava yok ki.
Tavayla vur dedim.
Ha, tava nerede lan?
Yine mi çıktı tava?
Ortada mı çıkıyor? Nerede çıkıyor?
Bilmiyorum ki tavayı nereden buldu.
Ortada da AVM falan çıkmıyor mu orada? Hala AVM çıkmış.
Aa, şimdi ben ne yapacağım size bak.
Yalnız onun ikisi yok.
Çatıya yatacağım.
Sadece çok iyi hasar verir ama.
Tek atıyor.
Göğüse bazen tek atmıyor.
Niye çıkmıyor lan?
Değil. Hayır. Baka mı girdi lan?
Oğlum ne oldu buna ya?
Killing spree for the blue team! The blue team is
Allah Allah.
Ha oldu.
unstoppable!
Çıkmıyor ya, oyna oyna.
Neyse boş ver.
Öl lan, öl öl. Kaç mermi sıkmadın mı sen ona?
Mermiyi boşalttım da bir şey olmadı ki. Anlamıyorum zaten ne öyle oldu.
3 seviye yeleği alsa bile o bayağı hasar alması gerekiyor. Eşit gidiyorsunuz.
Bak şurada.
İki kişi öldü mesela. Ya.
Nice shot!
Ha. İlk killini aldın. Sizin takım iyi oynuyor ha.
Ben bu sefer iyi oynuyoruz.
Bir tanesi zaten tavayla dalıyor. O gidiyor da. Yine o geldi. Soldan dalacak, soldan. Bak. Zıpla zıpla, vuramaz.
Oğlum
Zıplayınca daha zor vuruyor. Arka zıpla. Öl lan, öl öl.
Reloading!
arkadaş ya. Bu tavayla oynuyor.
O dikkat dağıtıyor, diğerleri vuruyor.
Anlamadım bu tavayla oynayan ne yapıyor?
Orta açıp kafayı vuruyor gibi yapıyor ya. Ya el bombası vardı bu oyunda.
Nasıl?
Neden gönderdiler anlamadım.
Yok be.
AVM öldüğünden öldü.
Oğlum ha öldüğümüz için gitti lan. Unuttum ben onu.
Expired!
Ha, şimdi de sen kill almıyorsun ha.
Kindar. Çok çok kindarımdır. Ha bu elde de biz oynayamıyoruz.
Daha demin oynadığımızda bir tek sen iş yapıyordun. Diğerleri hiçbir şey oynayamıyordu.
Cover me!
Ya oyunda tava yok. Gözükmüyor. Bu adamda nasıl tava var?
Ya yine aldı ya.
Nasıl tava oluyor bunda?
Bilmiyorum. Yeni geldi herhalde.
Tüm cephanelere 4 açık değil bizde. Acaba onda mı? Ama bir şey de fark ettim ya. Ben ona dedim pek bir şey değiştirmiyor.
Ne fark ediyor?
Adam tavayla kaç kilo aldı? Hile mi lan bu?
The blue team is
Down!
Gebermiyor.
in the lead.
Arkadan birisi gelecek galiba.
Tövbe estağfurullah. Bak baba.
Öl lan öl öl.
Target down!
Ha?
Öldü. Çok şükür. Ama öbürü öldürdü şimdi de ya. Allah Allah.
Vallahi benim için sıkıntı yok. Kapışacağız. Şu anda daha 4 kill'lisin. Ben çok rahat yenerim seni.
Lan. Oğlum öbür elde ama bak.
Öldürdüm öldürdüm.
Enemy down!
Adam dönmüyor.
Öbür elde zaten ama öbür elde oynadık. Şimdi de biz oynayamıyoruz.
<laughs> Daha 5 killim var. Ben rahat geçerim bunu. 22'ye 21.
Oğlum oyun niye donuyor?
Reloading!
Öldün öldün. Zaten tavalı geldim direkt ölüyor. Adam
Oğlum bu tava nereden çıktı ya?
ben de anlamadım ki. Tava yok ki oyunda.
Hile mi yapıyor?
Ya normal diğer tekli takımı falan diğer oyunlarda var da.
Ne yapıyor? İyi de tavada tarıyoruz ölmüyor.
Bu hangarda yok ki. Öldün öldün öldün. Öldün. Çünkü mermiye yürüyorsun.
Oğlum bu elde oynayamıyoruz nedense. Kerem hep senin yüzüne ha.
<laughs> Sen öyle zannet.
Ettik adamlara laf ettik geçen el biz oynayamıyoruz şimdi.
<laughs>
Ama geçen el hiç oynamadılar ya.
Oğlum adamlar sadece ölmeyi sen dışında onlar sadece 10 kilo aldı.
Al şimdi de biz oynayamıyoruz. Hiç ama ben şimdi 5 kişi öldürdüm hiç. Öbür elde 20 kişi öldürdük.
<laughs> Sizinkiler 10-15 kişi öldürdü. Diğer 3'ü. Her biri 5 kilo alsa yani.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Ben yine 5 kişi öldürdüm şu an.
5 kişi de 22 kişi, o üçü zaten 22 kilo aldı. Yine az 3 kişiye göre ama daha oyunda bir bayağı var. Ondan dolayı şu anda bir şey değil.
Expired! Cover me!
Arkana dikkat et. Bak. Oğlum daha demin öldürdüğümüz değil mi bu?
Enemy down!
Birkaç tane tavacı var herhalde.
Reloading!
Bunlar tavacıları salmışlar.
<laughs> Öldün.
Ya sabit.
Yerinde durma durma.
Hep senin yüzüne.
He he sen öyle zannet.
Allah Allah. Bu tavacılar yok mu bu tavacılar? Ben onu tavacı sandım. Bak burada da tavacı.
Yine geliyor ya.
Burada da var tavacı.
Cover me!
Lan tarıyorum ölmüyor.
Target down!
Oğlum bu daha hızlı gidiyor bizden koşu olarak.
Ha ben anlamadım ki.
Oğlum o kayma şeyini yapabiliyorum ben, tamam mı? Zıpla zıplayınca genellikle vuramıyorlar.
Zıpla.
Be careful. You're losing the game.
Deli çek, bu ne lan?
The blue team doesn't have a lot of time left.
Zaten 10 tane tavacı öldürdü ha. 10 kere tavacı öldürdü bizi.
8 kilim var. Güzel. Ben bunu geçerim herhalde inşallah. Sağ tarafa bak. Arka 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 kaç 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 kaç.
Reloading.
Ha, öldürdüler herhalde. Yok.
No mercy.
Tek mermilik. Şarjör şarjör 2 mermim var.
İyi, iyi, iyi ölmedik ha.
Yelek değiştir, yelek yelek. O sağdaki yerlerden al. İyi ölmedik de yeleğin yok neredeyse. Ondan dolayı direkt gittim bak. Yeleğin çöp şu anda.
Lan
Yeleğin çöp çöp.
ne oldu geriye?
Red team victory.
Yeleğin içinden geçmiş. Ha ağla. 10 kilim var. Ver ver. <laughs>
Oğlum bu elde bir şey oldu ya.
Böyle bir şey oldu ya. Tabii öyle bahane bulur. Adamlar 3 kişi ama hepsinin şu tavalı herhalde şu ya.
Allah Allah.
Ha, şuydu şu ikinci var ya. Oydu galiba.
F4. Arkadaşlar F4 bayağı iyidir tavayla oynamasına rağmen ya.
O devam ete bak.
Ha.
Devam ediyoruz.
Şimdi Kerem bakalım kaç kişi öldürecek. Geçen el ben 17 kişi öldürmüştüm.
10 10.
17. Bu el değil, bundan önceki ilk attığımız video arkadaşlar. Şimdi Kerem bakalım kaç kişi öldürecek.
Ha o. Bu saymaz galiba.
Öldürecek.
Hani ya şimdi başlıyor
Team match. Let's go.
Evet, başlamamışlardı daha.
şimdi.
Let's go.
Bakalım Kerem kaç kişi öldürecek.
Hiç bilmiyorduk ya, teşekkürler. Let's go diyor ya.
Hadi bakalım. Kerem Bey.
The blue team has scored for the
Ama bu ne lan? Nerede bu?
Baba baba.
first time.
M7 M249 seviyorum.
Bir oynayabilsen.
Ya adamlar nerede?
No mercy.
Sağda sağda.
Ha. Dur dur pus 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 pus. Dur.
Oğlum pusu mu orası? Vurulacaksın.
Bu ölecek zaten.
Oğlum bizim Allah.
Aa. Ha dur, öleceğim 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 öleceğim.
Geri kaç.
Ya ama indirdim bir kişi. O iyi.
Bir kişi indirdin ama öldü. İyi, bizimkiler de iyi oynuyor. Geçen el biz ilk el hiç oynayamamıştık.
İyi oynuyor da bana kill bırakmıyorlar. Şu şey. Şurada birisi var, gördüm. Ya hay senin gibi bombanın ya.
Cover me.
Vuruş yönümü değiştirdi.
Oğlum bu ne lan, hemen ölüyor. Bize laf ediyordun. Ne oldu Kerem?
Ya öldürmeyin lan, öldürmeyin.
Bak.
Oğlum bizimki çok iyi lan. Sinir oldum. Normalde kazanmak için
Daha güzel işte. Sen öldüremiyorsun ki zaten.
işte senin işin daha güzel. Ben öldüm.
Target down. Reloading.
Yok.
Nice shot!
Ya headshot çektim, nasıl ölmedi lan o? Neyse ona daha 3 kilim var ya. Devam hadi. Oha! O beni öldürmesinin imkanı yok lan tek mermide. Canı full değil miydi benim? Oha çüş. Ha headshot da vurmadı ki o. Nerede lan bunlar? Beyze girdiler, çıkmıyorlar.
Target down!
Aldım 4 kill. Ya, yavaş höst.
Hadi bana laf ediyordun. Ne oldu Kerem?
Dur, dur, sık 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 sık.
Ha, daha 4 kişi öldü. Ben kaç kişi? 7 kişi mi öldürmüştüm?
10 10.
10 muydu? Öldü.
Çüş.
Aferin. Oğlum orada durulacak yer mi orası?
Yok ya, adamla çıkarken indireyim diye şey yapma.
Sen zaten şeye gidiyorsun, ölmeye gidiyorsun.
Let's go.
Adamlar ancak kill veriyorsun.
Yo.
Başka bir şey değil.
Şimdi dalacağım dur. Ya AVM işime yaramıyor ama dur.
Dalınca zaten ölüyorsun direkt. Sağda sağda. Hayır, hayret.
The blue team is in the lead.
Kindar. Kindar mısın sen ki? Sağda bak, sağda tam köşede.
Dur.
Ölürsün orada. Öleceksin. Oğlum sağda diyorum sana.
Hadi be. Onu görmedim ki yatmış.
Dedim ya sana sağda diye.
Öldürmeyin Allah rızası. 3 kişiyiz lan biz. Ölmeyin yani. Bir zahmet.
Nasıl öndesiniz ama. Adam demek ki iyi oynuyor. Sen sağ olasın. Hiç yardımcı olmuyorsun tabii.
Yavaş.
Sakin ol.
Bir anda önüme çıktı. Dur şu can doldu. Dal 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 dal. Dalma dalma dalma. Ha, sık sık sık. Şimdi ben seni indireceğim.
Açma dürbünü. Dürbünü hiç vuramıyorsun sen.
Öl lan.
Kerem bir tane mermi sıkamadın ya.
Ya vurdum.
İnsan bu kadar beceriksiz olur ya.
Ya ben holoyla değil lazer alışkınım. Lazer yok mu lan? Ya.
Bak yine orada. Gördü seni indirecek.
Killing spree for the
Ya sıkıyor.
Dedim ben sana indirecek diye.
red team!
Öldürmeye gideceğim.
<laughs> Üç kere vurdu adam seni.
İnat değil mi lan?
Dördüncüyü de vurur herhalde. Bak. Oğlum öleceksin öleceksin.
Öldürme. <laughs> Biliyorum.
Öleceksin yine.
Ya.
Salak gibi ölmeye gidiyorsun. Yemin ediyorum sen olmasaydın daha iyiydi takıma. Sana rağmen önde takım.
Bir dakika, ne oldu lan? Dondu. Ha.
Kerem sana rağmen önde takım.
Bir dakika dur.
Killing spree for the blue team!
Tamamdır. Dalacağım şimdi. Açma yok lan.
Oğlum düzgün oyna oyunu düzgün. Al.
Bakın nasıl söylüyor.
Cover me!
İkinizi bir öldürdü neredeyse. Bak birinizi öldürdü, seni de öldürdü.
Yo öldüm amına.
Aha, adam olmasa
Bak ölme.
Reloading!
ölecektin.
Yok sıkıyordum. Oğlum duvardan nasıl vurdu o beni? Bir dakika dur, nerede?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Öldü. Öleceğim yine.
Ya el bombası yok mu ya? Dur. Ya oğlum.
Oğlum salak mısın sen, adamların yuvasına sağa sola bakmadan gidiyorsun. Vallahi sana rağmen iyi takım yeniyor ha.
Bir dakika ya, ben çok az canım.
Kerem 6 kişi öldürdün.
Ne bug'a giriyorsun lan?
10 kere öldün herhalde.
Ha? Bug'a girip durdu, ilerleyemedim. Kalanları almam lazım. Bir dakika.
Yok orada. Yok mu?
Cover me! Great!
Ha öldü.
Aa, başkası vurdu onu.
You're about to win!
The blue team is about to win.
Öleceksin, öleceksin. Oğlum vuramazsın oradan onu.
Şuraya kaçacağım. Can dol lan dolur.
Bu ölecek şimdi.
Ben şu soldan da alacağım. Yok. Ya bir sal ya.
Oğlum sen vuramıyorsun ki zaten, adam vursun bari. Bak vurabildin mi?
Reloading!
Vuramadın.
Ya 8 lan. 8'im. Ya Allah aşkına bir iki şeyle ya.
Yendim. Ben yendim. Ben iki şeyleymiş. Sen iyi yine adamlar verdi sana. Yarısının canını zaten adamlar verdi. 8 diyor bir de utanmadan.
<laughs> 21.
Al, adam kaç kişi öldürmüş? Yuh! Adam yarısından fazlasını öldürmüş.
Vallahi biraz hafife aldım.
21 kişi. Sen 8 kere ölmüşsün, 8 kişi vurmuşsun.
Ama adam daha fazla ölmüş benden.
Allah Allah. Evet arkadaşlar, yeni video gelmesini istiyorsanız bizi izlemede kalın.